Süleyman Demirel Üniversitesi Öğrenci Toplulukları, Topluluklar Tanıtım ve Oryantasyonu'nun dördüncü gününde de üye alımına devam etti. Süleyman Demirel Üniversitesi'nde keyifli anlar yaşanmaya devam ediyor. on dokuz Mayıs Öğrenci Meydanı'ndayız. Öğrenci topluluklarımız standlarını açtılar, tanıtımlarını yapmaya devam ediyorlar. Bu sırada arkamda gördüğünüz gibi de eğlenceli görüntüler ekranlara yansıyor. Öğrenci topluluklarında yer alan öğrenciler duygu ve düşüncelerini Akademix T V mikrofonlarına aktardı.
Münazara topluluğu olarak e, hedeflediğimizin üzerinde çok fazla ilgi vardı. Bu da gerçekten bizi memnun etti. Biz de bu ilgiyi karşılıksız bırakmamak için etkinliklerimizde verdiğimiz sözleri yerine getirerek bu etki, e, ilgiyi karşılıksız bırakmayacağız. Herkese de buradan teşekkür ederim.
Etkinliklerimizi tanıttık arkadaşlarımıza. Ee, şu anlık ilk dört günü geride bıraktık. Bugün dördüncü gün. Yani katılımlara devam ediyoruz, üye alımlarına devam ediyoruz. Bizim için yoğun ve yorucu bir hafta geçti ama güzel bir hafta oldu.
Stand şu an güzel geçiyor. Üyelerimiz artıyor. Ya bu kulüp için genelde yani stand için ne yaptık diyebilirseniz mesela sertifika aldırıyoruz. Ee, iş güvenliği sertifikası ve hijyen sertifikası ve bunlar bir işe girerken önemli olan şeyler.
Gayet güzel geçiyor. Eğleniyoruz, üye topluyoruz, beraber e, etkinlikler yapıyoruz bu şekilde. Fizyoterapi ve Engelsiz Yaşam Topluluğuyuz. Beraber sosyal sorumluluk projeleri yapıyoruz, etkinlikler düzenliyoruz. Bu şekilde e, devam ediyoruz. Bu bağlamda etkinlikler yapmaya devam edeceğiz.
Güzel geçiyor, keyifli vakit geçiriyoruz. Sosyal politika topluluğu olarak güzel etkinlikler yapıyoruz. Psikologlarımız geliyor, uzmanlarımız geliyor. Flört şiddeti konferansı vermiştik geçen sene. Yani böyle güzel etkinliklerimiz oluyor. Ben de varım etkinliğimiz var. Biz de bir iz bırakalım şeklinde. Bu şekilde geçiyor haftamız.
Topluluğumuzda sadece kimya ve e, deneylerle alakalı olan şeyler yok. Çünkü e, kimyayı sadece deney olarak görüyorlar. Aslında kimya sadece deney olarak görülen bir bölüm değil. Yani gıdanın, ilacın, kozmetiğin bir sürü şeyin içinde olan bir sektör aslında. Eğer yani grubumuza üye olmak isteyen arkadaşlarımız varsa onları tabii ki bekliyoruz.
Sizler de on bir Ekim'e kadar on dokuz Mayıs Öğrenci Amfisi'ne gelerek topluluk standlarını ziyaret edebilir ve istediğiniz topluluklara Süleyman Demirel Üniversitesi Otomasyon Sistemi üzerinden üye olabilirsiniz.